Merhaba, iyi günler. bir Temmuz iki bin yirmi üç. Harika bir gün. Kim uyandı? Kim uyandı? Uyuyordu. Bak, bak bir saniye. Bir saniye. Nasıl uyandın sen? Nasıl uyandın sen? Hemen nasıl, nerede uyuyordun burada yani? Bu, bu harika bir köpek. Hani yavru olarak, enik olarak çok da akıllı. Adı da Pamuk. Bir daire verseler, bir otel verseler vermem bunu. Asil bir köpek. Çekirdekten. Haydi geç bakalım yukarıya. Haydi sakin ol. Sakin. Uyu hadi. Biraz uyu. Uyandın sen, nasıl uyandın hemen pat diye. Ah be Pamuk. Nasıl uyandın? Şimdi bu Avni Anıl. Buralarında meşhur fareler yemiş. Sayı otuz iki, yıl üç, cilt üç, Haziran bin dokuz yüz yetmiş iki, fiyatı dört lira. Müzikimizi sevelim, sevdirelim. Müzik şurada Karaca yazıyor, evet. Siyahta. Musiki ve Nota. Eğitici Aylık Musiki, Radyo ve Sanat Mecmuası. Yöneten Avni Anıl. Bunu bana kendisi verdi Avni Anıl. Daha içeride şeyde kütüphanemde değerli eserleri var. Rauf Yekta Bey'in notları. İsmail Baha Sürelsan. Söylerken de içime bir ferahlık geliyor. Portre. Yorgo Bacanos. Şahane bir isim. Hilmi Soykut'un arşivinden seçmeler. Halkın isteği ve reform. Avni Anıl. Finale kalan güfteler ve şairleri. Baba Hamparsum. Saadettin Heper. Notalar. bir. Sabah İlahi. Tokay. iki. Bestenigar şarkı. Enderunlu Hafız Hüsnü Efendi. üç. Hicaz şarkı. Fersan. dört. Ferahnak şarkı. Alaaddin Yavaşça. beş. Nikriz şarkı. Anıl. Kürdi şarkı. Ateş. Kürdi şarkı. Gürelman. Kürdü fantazi Tükel. İsmail Dede. Tanpınar. Karikatürler Başol. Musiki ve nota hakkında geniş açıklama. Dünden çizgiler Cumhur. Radyolarda repertuar konusu Heper. Aydan Aya Avni Anıl. İsterlerse yaparlar. Türkiye Radyo Televizyon Genel Müdürlüğü istediği takdirde ve istediği anda Türk bestecilerine telif ödeyebilir. Kimse aksini iddia edemez.
Her ne kadar dönüp dolaşıp bir birlik olmadıkça ödeme yapılamaz cümlesi tekrarlanıyorsa da ilgililer de açıkça söylerler ki istenirse yapılır. Bir resmi devlet teşekkülü düşününüz ki her fırsatta, her başına sıkıştığında millete açıklasın ve mutlaka verilecektir desin. Sonra da ucuz esprilerle işi alabildiğine uzatsın. Bestecilerin dışında radyolara malzeme veren diğer konu adamlarına nasıl ödüyorsa, nasıl bir birlik aramıyorsa bu konuda da aynı şekilde hareket edilmemesini için sebep yoktur, olamaz. Tek şekil kalıyor geriye. Ödemek istemiyorlar. Ama neden? Önce biz müntesiplerin ilgisizliği, ağırlığımızı koyamayışımız, hemen arkasından da ilgililerin böylesine dağınık ve birbirinden ayrı kişilerin meydana getirdiği bir sanatçı grubunu istismarı ve bir yerde haklılar. Ufak bir soru açalım şimdi. Eğer geçen yıl yap-, geçen yıl yapılan büyük yasaklama hareketi beş kişi ile kalmasaydı da otuz beş kırk kişi olabilseydik T R T aynı vurdum duymazlığı gösterebilecek miydi? Katiyen gösteremeyecek. Ve bugün bu konu çoktan halledilmişti. Bütün dünya milletlerinde olduğu gibi iş çizgisine oturmuş olacaktı. Bugünlerde yeniden bir kıpırdanma, yeniden bazı hareketler, konuşmalar var. Biraz daha beklemek icap edecek. T R T Genel Müdürlüğü'nün ve konuyla ilgili isimlerin bu haksızlığı bir an önce düzeltilmesi şarttır, şarttır artık ve olacaktır. İsmail Cem'le bu bazı konuları yüz yüze görüşmüştüm Ankara'ya gittiğimde. Evet, değerli bir e, genel müdürdü. Adalet Partisi Süleyman Demirel onunla çok uğraştı. Şimdi şuradan yırtık yerden de göstermek isterim yani. E, şeyin, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. E, bu telif hakları kanunla ilgili ilerleme yapıldı elbette. Rauf Yekta Bey'in beyefendi giyinişini takdir ediyorum. Bıyık güzel. E, eser ahşap, ahşabın yanında. Bu da ayrı bir beyefendi, Yorgo Bacanos. Yazan Ali Rıza. Şimdi e, yani T R T ile ilgili sorunlarımız eskiden de vardı. Şimdi de günümüzde de var. Ama artık bizim çok şeyimiz oldu. İnternet çok seçenekli oldu. Yani eskisi gibi artık iktidarın borazanı diye bir kelime duymuyorum. Çünkü çocuklar, özellikle gençler, tebrik ediyorum hepsini. Gençler kendilerine bir yol haritası çizdiler. Aferin. Bravo. Gençlerin tarafındayım. Tebrik ediyorum, kutluyorum.
Burada karikatürler de var. Hem nota, hem fotoğraf, hem yazı, hem karikatür. Değerli bir beyefendiydi. Kendisiyle güzel sohbetlerimiz, e, anılarımız var. Uygun zamanda geldi mi onunla ilgili takdim yapmak isterim. E, önceleri İzmir Radyosu fuarın girişindeydi. Basmane dokuz Eylül kapısından girersin. Sağ tarafta İzmir Radyo Evi vardı. Tarihi bir binada. E, dayım Ziya İzgin de orada e, hem yönetici hem de halk müziği sanatçısıydı. İşte buradan bir şey. Anı. Şu yaşa bakalım yani. Şu. Şu sarmaşıktaki yaşa birbirine dolanmış. Kaç yaşında? Tabii şu an ne orada bir şey var ne e, bir e, şey var. Söyle bana. E, radyo evi var. Sonra orası bir e, Zeki Müren'in geldiği bir e, şey yapıldı. E, gazino, tiyatro binası, e, güzel bir alan, harika bir sanat, kültür başkenti İzmir. Ondan sonra da şimdi oraya Büyükşehir Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi yerleşti. E, doktorun, rahmetli doktorun e, heykeli var. Nur içinde yatsın. Saygılarla anıyorum. Behçet Uz çok değerli bir kitabesi de var. İleride Nejat Uygur'un da tabii e, e, heykeli var. Orada da çekimler yapmıştım. Daha ileride Halikarnas Balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın hediye ettiği çiçekler var. İzmir çiçekleri. O Montreux'ün girişinde. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir kitabesi var. Lozan kapısından girdiğimizde ve bir heykeli var. Sonra Nazım Hikmet Ran'ın orada bir kültür merkezi var. İsmet İnönü'nün bir kültür merkezi var. Fuar ve İzmir, Türkiye ve dünya e, kültürünün, sanatının başkentidir. Gerçek bir incidir. Şehrimizi kuranlara e, minnet borçluyuz. Savunanlara e, minnet borçluyuz. Ve içini dolduranlara e, çok büyük değer, değerli e, yapıtlar var, binalar var. Tane tane anlatmak isterim. Güzel insanlar var. Işıklar içinde yatsınlar. Saygıyla andığımız güzel insanlar var. Onlara hürmetle, sevgiyle yad ediyorum. Bu e, şeyden edinmenizi artık nerede bulursunuz bilmiyorum yani. Bulmanızı rica ediyorum. Ama e, şuradan yani kimden okusam acaba? Yani hiç olmazsa e, Avni Anıl'dan okuyayım. Güfte Hilmi Soyungut. Nikriz şarkı usulü diyek.
İç açıcı bir, ferah bir e, dörtlük. Ve eskinin e, sanat müziği, sanat müziğinin e, getirdiği aile ortamı, e, bekarlara verdiği değer, evli ailelere verdiği değer ve içkiye verdiği değer, meyhanelerde canlı müziğe gelen e, verdiği değer, İzmir mezelerine verdiği katkı, bu tek başına bir böyle şey değil, büyük bir dev kültür. Hepsi birbirini tetikliyor yani. Meyhaneler gitti, bereket gitti. Şimdi herkes asık suratlı, fazlaları fistak. Yani içmesini bilen insanlar vardı. Nasıl içki adabı vardı. Yani içki nasıl içilir? Lugur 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 lugur. Böyle içki içilir mi hiç? Neden hiç dinmiyor gözyaşların bir çare gönlüm? Perişan halini tesiri yok mu yâre gönlüm? Şikayet etme ak yâre, sitemkar olma yâre. Sevenler söylemez her halini avare gönlüm. Şahane. A A B A. Muazzam bir e, dörtlük. Harika. Şimdi e, burada güzel bir e, centilmen, güzel bir hanımefendi, asil birisi uyuyor. Onunla kapatalım. Görsün. Güzelliğe bak. Nasıl? Oh, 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 oh. Helal olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, sıcaklıkla kalın, ferah kalın. Güzel günlerdeyiz, umutlu günlerdeyiz. İyi bir gelecek hepimizi bekliyor. Saygılar sunarım.